Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımıza özel bir aslında tabii diğer kişiler de katılabilecek özel bir Facebook'ta grup açtım arkadaşlar. Aşağıda linkini bırakabilirim. Bilirim. Şu an çünkü telefondayım ve Facebook'ta link alamıyorum. Yani bilgisayara girersem aşağı linki kesinlikle bırakacağım arkadaşlar. Yoksa da zaten grup bu zaten. Bunu yazınca tek biz çıkıyoruz. Fotoğrafta bu zaten görüldüğü gibi. Arkadaşlar katılabilirsiniz. Böyle güzelce paylaşımlar yapıyoruz. Yani istiyorsanız katılabilirsiniz. Burada gösterelim. Bu taktikler falan paylaşıyoruz arkadaşlar. Eğlenceli bir grup yani ben seviyorum. Mesela burada ben bırakmıştım. Bir de arkadaşlar sizlere efsanevi çıkarma taktiğinden bahsedeceğim. Şu yukarıdaki başlıktan da belli olduğu gibi. Arkadaşlar efsanevi çıkarma taktiği ne? En büyük örneği arkadaşlar bunun ben bir yerden öğrendim. Ve ben yaptım. Yani inanmıyorsanız bile yani bende oldu. Ben yaptım böyle bir hafta sonra falan arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bana oyun tam böyle cehennem ejderhası geldi. Bir iki gün sonra bana çıktı. İşte ben o taktikle çıkardım arkadaşlar. İtalyanca yaptım ben dili. Tabi siz başka dillerde yapabilirsiniz. İtalyanca yaptım ben dili ve bana cehennem ejderhası çıktı. Bakın bu da benim arkadaşım. Ve ben de ona öyle olduğunu söyledim. O Çince yaptı. Dün ona süper büyülü düştü arkadaşlar. Ondan önce de büyülü sandık düştü. Bir tane arkadaş bana sormuştu YouTube'da. Abi bu taktik falan var mı sordu. Dedim dili değiştir olursa söyle. Ben de paylaşırım belki insanlara dedim. O da çıktı vallahi diye bir mesaj atmış da şimdi mesajlarda bilmiyorum, bulamam. Hatırlıyor öyle yani kesin bir hatırlıyorum. Deneyin arkadaşlar, olursa ama biraz beklemeniz de lazım yani. İlk başlarda böyle iyi kartlar geliyor. Sonradan da efsanevi falan çıkıyor yani. Gelirse aşağıya yazın arkadaşlar. Bu arada 400 abone olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz bir 10.000 üye falan hedefliyorum arkadaşlar. Tabi dün açtım ben bu grupta. Yani en az bir 1000 olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabi kanalımız gittikçe büyüyecek inşallah sizler sayesinde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taktiği deneyin. Olur muhtemelen, öyle düşünüyorum. Ya da böyle sandıklarda düşebilir. Olur muhtemelen. Dediğim gibi grubumuza katılın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gruba katılırsanız da birkaç tane arkadaşınızı eklerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.